Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim. Bugün <laughs> işim acele gene. Bakla bezelye yeri temizlemeye gidiyoruz. Kara bakla bezelye yeri. Tırtırımızı koyduk şeye. Motora koyduk. <laughs> Böyle işte. Bugün günlerden pazar mı lan? He?
Pazartesi.
Pazartesi.
Çekim
<laughs> Buradan biraz kızıyor. İşimin sıkısında bir de bana çekim yaptırıyor değil. Böyle işte izleyenlerim. Çekim yapmak kolay değil böyle ya. İşi sıkısında biraz zor. He? Tırtır böyle büyük traktörü arkasına yükleyip gidiyoruz işte. Çay dediğimiz yere gideceğiz şimdi. Se- sele giden yere. Orada da tekrar çekim yaparız. Görüşürüz.
Ha orada ben şeye bağlıyorum.
Şurası da annemin fındık bahçesi. Orada bugün yevmiyeciler var. Dün de vardı. Fındıkları sık dallarını kesiyorlar izleyenlerim. Bayağı bir seyreldi. Çok güzel oldu. İki günden beri burada çalışıyor üç kişi. Böyle işte şu da kayınvalidemin odunluğu.
Şuna koy şuna.
Önceden inek ahırıydı. Şimdi odunluk oldu. Üstü de sergi bak. Neyse serse hiç ıslanmıyor. Üstüne naylon yaptı. Şu da bizim ee, evimiz. Ata evi. Böyle işte. Buralar böyle. Şurası da annemin bahçesi. Şurası hambarımız bizim. Eskiden buraya buğdayları, mısırları koyardık.
Tamam mı işi? Sen önden git. Ben hemen motor alıp geliyorum.
Tamam hoca, hayırlı işler.
Eyvallah. Sen geliyorsun, benle mi geliyor, onunla mı geliyor?
Ben onun yanına binemem ki. Hadi abi güle güle. Bu da ekmekçimiz. Ekmek alıyoruz bundan her sabah. Böyle işte izleyenlerim. Hadi ben de bineyim hoca tata kızmadan bana. Kız vurumuzu vuru şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu da emekli İbrahim Hoca'nın evi. Ee, şurada da Ayşe Hanım'ın evi var. Görünmüyor. Kızımızın evi var şurada da. Bak şurası Ayşe Hanım'ın evi. Görümcemin kızının evi. Serhatçı onun kayınvalidesi. Camimiz, eşimin görev yaptığı cami. Burası bizim kayınvalidemlerin mahallesine doğru artık. Öyle işte şurası da Mehmet Ergül'ün evi. Çok güzel. Mezarlıktan bizim mahalleye bakış. En yüksek. Nerede?
Bu bir tane işte.
He. Tamam. Benzin alıyoruz izleyenlerim.
İki devam ediyorum üstüne.
Tamam abi,
iki yüz altmış onun.
Böyle bir bidon ne kadar hoca şu anda?
Ha?
Bir bidon ne kadar?
yüz yirmi yüz otuz.
yüz yirmi.
Ah gene tomruk kamyon geldi. Ben bunlardan çok korkuyorum ya. Burada bizim ev var.
Ben de
Burası Kumluca yolu izleyenlerim. Kumluca yolu. Dibektaş'a burada. Annemlerin köyüne de buradan gidiyoruz. Burası eskiden benim halamın eviydi. Şu anda böyle harap oldu. Bundan sonra üç dört tane tayyip aldılar onlar. Benim çocukluğumda buraya misafirliğe gelmiştik annemle. Burası büyük pembe halamın eviydi. Şimdi benzinlik, benzinliğe ait bir yer oldu işte.
Bidonumu bırakmıyor. Bidonumu bıraktım. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Gel abi.
Şu, şuraya basınca kapanmayacak mı bu?
Bas.
Değerli izleyenlerim, bu da görümcem oluyor benim. O zaman erken gelmiş, işlerini bitirmiş. Şimdi de abimin yerini temizliyoruz. O dün bitmiş, durumukla çekeceğiz şöyle. Ben de çekiyordum da sizi için şimdi size göstereyim de ayırdım. Eşim ot motoruyla gidiyor. Nereye biçecek? Sen nereye biçeceksin?
Tamam çekiyorum. Şöyle şöyle geldiği zaman çekiyor anlamında. Bak saniye.
Tamam da sen şimdi nereye biçeceksin? Bizim
Şu aşağı bahçesi temizleyeceksen neyle bir çevre?
ha, incire kadar temizlenecek orası. İncire kadar ekeceğiz. Ferdan abla seninki biçilecek mi?
Başta işte var hemen bir sorun dediydi. Onun için de herhalde bir
Hoca biçiyor hoca. Hadi kolay gelsin herkese. Böyle işte yengecim şu alnın dibine dur iki sıra mancar dikeriz veya tek sıra. Yoldan taraf burası. Yengem gelemiyor, çocuğa bakıyor onun için. Cizileri açacak da abim, ben ayıkaran onu da ekerim. Ana yavakı diye mi? Yavakı diye mi?
Şimdi o şeyde.
Ben şuradan yağ istiyorum. Git orada enişte. Enişte. Ha istop etti, istop etti. Ben seni biberleri de çekeye de geliyorsun abi yardıma. Tamam. Bak yenge buraya dur, mancarları bir sıra güzel. Başa dur da dikeceğiz. Abim bize çığ sürecek. Ben de onu aşağıda Allah biçeceğim. Şu biberleri toplayıp sokuvereceğim. Birbirimize yapamadığımızı, bizim yapamadığımızı o yapar ya. Onun yapacağı işi benim yapmam lazım o zaman. Şuna da yengemin güç fasulyeleri maşallah maşallah. Bunları da toplayıverin ne varsa. Allah ne verdiyse tohumları da olmuştu baksana böyle. Abi! Ki, kimse selam veriyorlar. Bir kimse ölmüş galiba. He, iki kişi mi ölmüş? Eyvah! Allah rahmet eylesin Rabbim. Şunlara bak yengecim kız. Buna tohumlanabilen bilmiyorsun işte, çok güzel. Değerli izleyenlerim, kış fasulyesi bu. Bak. O kadar güzel ki. Geçen topladım gönderdim. Bu bayağı olmuş mesela, bak bu bitebilir.
Bu cins çok iyi oluyor yani. Şuna bak. Bunlar hep tohum bıraktıydım. Ta hala olmadılar. Böyle bak anneanne. Yalnız bizim burada çok bahak basıyor bunlara. Tohumluk. Daha göstereyim. Ay maşallah maşallah. Güzel fasulyeleri var yengeciğimin. Ben onları toplayıp gönder vereceğim ona bak. Böyle uzuyor bu bak. Bakalım bir karıştan uzun bir karıştan. Maşallah maşallah. Nasıl çalışması şu güzelliklere bak, şu güzelliklere. Sen yapmayınca Rabbim sana neyi verecek? Ekeceği tohumu koyacağı yere arkadaşlarım. Değerli izleyenlerim, boş durmayalım, şu güzelliğe bak. Bunları görürken insanda hastalık hastalık kalmaz zaten. Çok güzel ya. Ah benim yengem ah. Hep bunlarla uğraşırken kendini hasta etti. Yengeciğim benim. Bak. Şuna bak. Kaskalın. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Değerli izleyenlerim. Bizim burada her şey oluyor bu toprakta. Toprağımız da kum gibi zaten. Bak şöyle şunları çıngal gibi görüyor. Maşallah maşallah barikallah. Maşallah demeyi de unutmayın izleyenlerim. Nazar değmesin inşallah. Herkeslere nasip olsun bunları. Ekmek, yemek. Köllemesin bunlar hiç. Şuna bak şuna şuna. Ey dipten doğru o kadar. Çok güzel. Bak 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 dibine. Bak. Bak çalının dibi burada. Bak. Her şey çok güzel. Yaparsak. Ondan yapalım, bundan yapalım derken kendimizi adam akıllıca yıpratıyoruz işte. Böyle izleyenlerim şu anda selam veriyorlar. Anlayamıyorum kimin öldüğünü. Şurası da yengemin biberleri. Bunlar dolma biberi, beyaz dolma biberi. Tohumu aldık bunlardan. Tekrar dikmek için. Hiçbir şey tohumu ellemesin. Beyaz dolma biberi de yazdım. Her aldığım tohuma ismini yazıyorum. Yazmazsam zaten unutulup gider. iki üç ay geçti mi unutuyorsun. Sadece derdimiz o tohumlar değil yani. Böyle işte yengemi artık bunlar son biberleri. Toplayıvereceğim ben bunları. Abim bana çürütür verirken ben toplayıvereceğim. Gelemedi bak bu bamyalarımız böyle hep tohuma kaldı. Bunları da diplerinden tohum alacağız. Tepelerinde şifa için içeceğiz. Kaynatıp da içeriz. Beraber bir de acı biberlerini çekeyim. Bak yenge. Çok uzun çekim oluyor ama. İyi yine bayağı kızarmış ben topladıktan sonra.
Böyle izleyenlerim. Her şey çok güzel. Şu anda otuz lira kilosu kırmızı biberi. Kumulca'da sordum cuma günü. otuz lira diyorlar. Şu alafları biçivereceğim. Biçip biçip yakacağız. Al deyince almıyorlar. Almayınca da biz de yakmak zorunda kalıyoruz. Böyle. Bunlar kırmızı biber. Oo, şu güzelliğe bak. Yengem benim. Yengecime yollarım ben bunları. Bunları otururken yavaş yavaş yapıyor yer yerinde. Bak böyle işte. Şunlar da kırmızı biber. Son bir kez çekim yapalım dedim bunları toplamadan önce. Şurası da su kuyumuzdu. Sele gittikten sonra buraya su gelmemeye başladı. Üstü kapalı buranın. Evet, iki tane getirdim. Tamam. Şurası da bizim bahçe evimiz.
Ben dedim.
Ne? Orada orada. İki.
Herhalde bizim ki evde hiç kesmedi dün Ayşe'nin.
Senin morları da çekebilir miyim?
Çek çek.
<laughs> Çok güzel abla, maşallah maşallah.
<laughs> Bunları sabahtan beri bunları dikiyor işte. Dün lazım.
Maşallah. Tam kameralık videoluk yer burasıymış. Şuna senin şuradaki fideler mi?
Şuradan alıyor. Onları sufunu aldı.
Maşallah. Mancar fidesi maşallah maşallah ablama göz.
Bak şurada bitiyor şu. Kul yaptım özüme kaybolmasın diye.
Ay dizim vah kolum diye de bunları yapıyor işte.
Ya. Şöyle baksana ıspanağımı Sultan Aşağı. Ah ben hasta olmayı o zaman da hep ekivereydim.
Maşallah. <laughs> Şunlar da kıvırcık, bunlar parayla alma bir de.
Aha.
Çok güzel izleyenlerim maşallah maşallah. Benimkiler nasıl oldu bilmiyorum öbür tarafta. Burası da ıspanak.
Güzel olacakmış yer. Ecikten temiz yer olaydı ben gene yapardım.
İşte.
Temiz olmadığından sonra.
Şu da üçgen salatalık Ferdan ablası.
Alacını iş ben onları.
Ben de böyle garaja aldım da şey yap bak bu üçgen salatalık bu çok etli oluyor izleyenlerim. Biz bunu yıllardır kolletmiyoruz. Bir tane çürümeye başlamış.
Onları ben alacını artık elim değmedi.
İş, hocayı da çekeyim de ondan geri kapatmam lazım. Hadi oldu abla, çok güzel bahçeleri çok güzel. Şu kabak bağları kara kabak mı?
Ha kara kabak vardı bu yıl sulayamadık ya onun küçük oldu kabaklar.
Bunlar içi, çiçekleri var ya yirmi otuz milyonmuş, yirmi beş milyonmuş şu anda.
Onlardan dolma yapıyorlar.
Evet, dolma yapıyormuşlar ya.
Aha.
Biz bilmiyoruz onu, bir yolda atmalı yapmalı da. Şunlardan toplayıp yapmalı.
Bak benim şurada tavuk çiftliğinden gübrem var. Şu çuvallar onlar. Buradan ne oldu belli olmuyor. Şunlar da bizim bahçeden çıkan kabaklar. Bu sene güzel olmadı kabaklarımız. Gübre yok. Birkaç kabak da şurada var. Şuraya işte böyle benim yerim işte. Çiftlikten bu tarafı. Şuraya durur. Karabaklı bezelye ekeceğim. İnşallah toplarken sizden paylaşırız ölmezsek. Eşim ot biçiyor. Serdan ablam da buraya bile ekecek. Ay. Böyle işte çalışmaya devam ediyoruz. Tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Şimdilik. Şuralarda tavuk çiftliği.
Oo, afiyet olsun abi.
Hoca.
Eyvallah sağ ol buyurun. Bahçe iyi gidiyor.
İşleri işleri çok mu? Vallahi en fazla senin sıkıntı.
Hoca Hakan gibi kaç yaşındasıydı abi?
Herkes kendi işini yapıyor.
Kaç yaşındasıydı?
<laughs>
Hakan babası kaç yaşındasıydı? O da on yedi yaşındaydı ya.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Ha, adam öyle konuşuyor.
Ya bilmem ki kaç olduğunu ben de bilmiyorum.
Ha.
Bugün
Genceldin mi, yaşlandın mı?
İhtiyarlıyoruz artık be.
Yok be.
o enişte ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor bakalım?
Şükürler olsun.
Vallahi maşallah bisikleti görünce baktım bu çalışıyor. Burada iyi kaçmamış dedim bugün dedim.
Ha, kaçmadı.
<laughs> Elektrik şarjı bitti değil mi?
He, bitti.
Artık emekli oldun sen.
Tamam o zaman sıkıntı yok. İyi bakalım.
Çuval içmedi.
Ya sigara içmiyorsun zaten enişte. Niçin ben sana sigara içmedin?
Ben de ben.
İçmeyen kişiye içme denilir mi yani?
Çuval.
Buradaki bahçe evimiz, buradaki ablam, şu eniştem, şu da benim
Hadi görüşürüz.
Şu karpuzu,
hatun.
Birader abi çayı var dökeceksin lan.
şu karpuzu akşam yiyeceğiz senden. Abla gibi de hediye etti bu.
Af, afiyet olsun. Ha, karpuz hediye etmişler.
Şimdi parlasak çay saatinde karpuz olmuyor.
Lan eniştem de benim yerime oturdu.
Yok yok, ellerimiz çok temiz değil.
Sen ma al şu telefonu.
He?
<laughs>
Ben vereceğim ben de. Heyecan yapıyor, heyecan yapıyor değil mi hoca?
Ah ah. Ah izleyenlerim ne güzel işler yaptık bugün.
Konuş hadi konuş.
Ee, baklı bezelyeleri sürdük.
Konuş ben şimdi alacağım.
Tavuk gübresi attım. Fındık çöpü attım. Bütün kembireyi doldurdum. Bezelyeler böyle olacak inşallah. Size gösteririm toplarken inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra abimin bezelyelerini sürdük. Benim sürdük. Hatice'nin yeri temiz olaydı oraya da sürüyorduk eltimi. Onlar kendileri görürler yaparlar nereye gelirse. Ondan sonra her işleri bitirdik bugün. Şimdi eşim iki namazdan çıkmış bize çay götürüyordu.
Ne ver lan Mehmet? Provizyona gideceksin yani.
Allah razı olsun.
Provizyon almaya gideceksin yani.
Şu anda çay içeceğiz. Sizlerle beraber içelim dedim. Hadi hepimize afiyet olsun. Beni beğenip abone olmayı unutmayın.
Provizyon alacaksın.
He?
Yani parasını alacağım. Anneye vereceğim parayı.
He, tamam, teşekkürler. <laughs>
Çayımı sakladım oraya ben.
Telaşe memuru.
Evet. Eniştem hep böyle esprili konuşuyor.
Telaşım
Telaşı memur diye bak.
Allah razı olsun.
He, hep espri yapıyor, insanları güldürmeye çalışıyor öyle. Böyle bir eniştem var işte benim.
Sövdüğü bir de.
Yoksa çayı al bak hoca oturamıyor oraya.
He? He? <laughs>
Yazık kız. Senin fotoğrafı çıkıyor orada.
Hoca ben ne edersem yapar ya, Allah razı olsun. Çay demle götür dedim. Götürdü.
Götürmemiş ne yapacağım.
Gumurcadan sen fanta al gel dedim.
Hayat, hayat ortak da.
Değil işte.
Hayat ortak.
E, eniştemle abim bize çok çalışıyorlar. Sadece e, mesela yemek yemeğine olmaz. Çay bir şeyler içecek.
Nasıl çekim yapıyor?
Neyle yapıyorum?
Akşam ya
Yanlış çekiyorum ben, hep çıkıyorum. Beni kapat.
akşam yatsıya gideceğiz.
Hayır sen şöyle tersini çevir.
Elime yanlış vermiş.